Tuhaf tuhaf duygular. Ve eve gidemedim o akşam, ağlamaya başladım. Sabah olduğunda şiir bitmişti. Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Elbisem gündelik, pabucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sarhoşsan kapını çaldığım anda, saç baş darmadağın açık saçıksan. Bir de ufak rakı varsa masanda, iç, içim ürperiyor ya evde yoksan. Kıvırcık marulum vardır inşallah. Bir salata yapsan, bol limon sıksan, senin de iştahın iyi maşallah. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Bakkala gitmeme lüzum kalmasa, durumu anlardın takvime baksan. Allah vere misafirin olmasa, içim ürperiyor ya evde yoksan. Sabahlara kadar içsek, sevişsek, ne ben işe gitsem, ne sen ayıksan. Derin bir uykunun dibine düşsek, İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ne kadar üşüdün, nasıl acıktın. İlk önce sıcacık banyoya soksan. Sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet sokağı numara doksan. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa sırılsıklam oldum. İçim ürperiyor ya evde yoksan, ya evde. Bu Orhan'ın Orhan'ın benden yaptığı en güzel şarkılardan biriydi.